Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kütür kütür, asla erimeyen çok güzel salatalık turşu tarifi hazırladım. İster on gün, ister bir sene sonra yine aynı kütürlükte yiyebileceğiniz bu güzel turşumuzun hemen yapım aşamasına geçelim. Burada benim yaklaşık beş kilogram kadar küçük kornişon salatalıklarım var turşuluk için. Bol suda yıkamış olduğum salatalıklarımın uç kısımlarını çok fazla derin olmayacak şekilde kesiyorum. Bu şekilde keserek içinin tuzlu suyunun daha güzel geçmesini sağlayacağız. İğneyle delme işleminde gerek kalmayacak. Salatalık turşunuzun güzel olması için mutlaka salatalıklarınızın sert ve diri olmasına özen gösterin. Bu sayede turşularınız daha kütür kütür ve güzel olmuş olacak. Yıkadıktan sonra da eğer yumuşamış salatalıklar varsa içinden onları da ayırıyorum. Kesinlikle turşumun içine eklemiyorum. Salatalıklarımı güzelce hazırladıktan sonra artık kavanozlarımı yerleştireceğim. Kavanozlarımı bu arada kaynar suyla güzelce yıkayıp kuruladım. Bu arada kavanozlarımın alt kısımlarına koymak için on adet nohut ekliyorum. bir kilogramlık kavanoz için on tane nohut yeterli. Burada üç baş soyulmuş sarımsaklarım var. İri olan dişleri birazcık ortadan keserek incelttim. dört diş her bir kilogramlık kavanozun alt tabanına yerleştireceğim. Salatalıkları kavanozlarıma bu şekilde güzelce dizerek yerleştireceğim ki daha fazla salatalık alması için. Çok fazla sıkıştırmadan yerleştirmeye özen gösterelim. bir kilogramlık kavanoz için alt kısmına on adet nohut, dört diş de sarımsak ekledim. Tabii ki orta kısmına ve üst kısmına da sarımsak ekleyeceğim. Bir tane de bu şekilde acı biber kullanacağım. Sizler dilerseniz cin biber veya başka biber de kullanabilirsiniz. Acı sevmiyorsanız hiç biber kullanmasanız da olur. Eğer acı seviyorsanız benim gibi bu şekilde biber kullanırsanız turşunuz daha lezzetli olacaktır. bir kilogram kavanoz için on diş sarımsak eklemeniz yeterli. Ben orta kısımda sarımsak eklemeyi unutmuşum. O sebeple üst kısımdan bunu telafi edeceğim. on diş sarımsağımı ekledim. Dediğim gibi iri olan dişleri birazcık bölerek ikiye üçe bölerek ekledim sarımsaklarımı. Evet, bütün kavanozlarımı aynı şekilde hazırladım. Yaklaşık beş kilogram kadar olan salatalığımı yedi tane bir kilogramlık kavanoz, bir tane de ufak kavanoz olacak şekilde doldurdum. Üzerlerine bir tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. Toz şeker de turşunuzun daha erken oluşmasına ve daha güzel lezzetli olmasını sağlıyor.
bir kilo kavanoz için bir tatlı kaşığı kadar toz şeker yeterli. Ufak kavanoz için de gördüğünüz gibi bir çay kaşığı kadar yaklaşık ekledim. üç tane iri olacak şekilde limon tuzu ekliyorum. bir kilogramlık kavanoz için üç parça iri limon tuzu ekleyeceğim. Limon tuzu eklemek istemiyorsanız bir dilim limon da koyabilirsiniz kavanozlarınızın üst veya alt kısımlarına. Limon veya limon tuzu da kullanmak istemiyorsanız sadece sirkeyle de yapabilirsiniz. Ufak kavanozum içinde şöyle iki ufak parça limon tuzunu ekledim. Kavanozlarıma artık tuzumu eklemeye geldi sıra. Bir yemek kaşığı dolusu turşuluk kaya tuzu ekliyorum. Mutlaka turşularınıza turşuluk kaya tuzu ekleyin. Normal tuzla yapmamaya özen gösterin. Tuzunuzun da dolu dolu olmasına özen gösterin. Gördüğünüz gibi tepeleme bir yemek kaşığı ekliyorum. Bir yemek kaşığı yeterli geliyor. Ufak kavanozun içinde bir tatlı kaşığına yakın tuzumu ekledikten sonra sıra sirkesini eklemeye geldi. Gördüğünüz gibi bir çay bardağı kadar üzüm sirkesi ekleyeceğim. Eğer sirke çok fazla sevmiyorsanız çok az azaltabilirsiniz. Çok fazla da az eklememeye özen gösterin. Üzüm sirkesi yerine elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Genelde ben üzüm sirkesi kullanmayı tercih ediyorum. Tabii ki sizler damak tadınıza göre elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Ufak şişeme de bu şekilde çeyrek çay bardağı kadar sirke ekledim. Belki sizin de ufak kavanozunuz olursa diye ölçüleri göstermek istedim arkadaşlar. Malzemelerimi ekledikten sonra artık son olarak kaynar suyunu eklemeye geldi. Suyumu ocağımın üzerinde kaynattım. Hemen kaynayınca direkt kavanozlarımı dökmüyorum. Birazcık ocağımın üzerinde on beş yirmi dakika kadar suyumu kaynattım. Sizler de o şekilde mutlaka kaynatmaya özen gösterin. Hemen kaynayınca direkt kavanozlarınızın üzerine dökmeyin. Dediğim gibi on beş yirmi dakika kaynatırsanız daha güzel turşularınız olmuş olacak. Kavanozlarımın ağız kısmına kadar sularını doldurdum bu şekilde. Bu işlemi hızlıca yapmaya özen gösterelim ki kavanozlarımızda sıcak su soğumadan hemen kapaklarını kapatıp ters çevirelim. Bu arada kavanoz kapaklarımı da kaynar suda yıkadım, güzelce kuruladım. Mutlaka sıfır kapak kullanmaya özen gösterin. Ben de her sene o şekilde yapıyorum. Daha uzun ömürlü saklayabilirsiniz bu sayede. İki ileri bir geri olacak şekilde sıkıca kavanozlarımızı kapatalım.
Şu anda sadece kavanozlarımı arkadaşlar kapağını yerleştirdim. Hemen şimdi iki ileri bir geri olacak şekilde sıkıca kapaklarını kapatıyorum. Ve bu şekilde tuzunun sirkesinin güzelce karışımını sağlaması için kavanozumu sallayarak ters şekilde kapağını kapatıyorum. Bu şekilde bir gece bekleteceğim. Gördüğünüz gibi sirkesinin ve tuzunun güzelce karışımı için kavanozumu salladım ve sonrasında ters olacak şekilde tezgahımın üzerine kapatıyorum. Beze falan hiç sarmayacağım arkadaşlar. Bu şekilde kapağı ters olacak şekilde kapatacağım ve bir gece bekleteceğim. Ertesi gün güneş görmeyen serin bir yerde mutlaka kavanozlarınızı kaldırın. Turşu güneş görmeyen serin yeri sever. Mutlaka evinizin serin yerinde turşularınızı saklayın. Eğer eviniz çok sıcaksa birazcık Ekim aylarında falan yapmaya özen gösterin salatalık turşusunu. on gün sonra bir tane kavanozumu sizler için açtım. Hemen yakından da sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi hemen salatalık turşumu ortadan böldüğüm an çıtır çıtır olacak şekilde ikiye ayrıldı. İster on gün sonra açın, ister bir sene sonra açın, yine aynı çıtırlıkta bu güzel salatalık turşunuzu yiyebilirsiniz. Bakın dokunduğum an içi sert, çok güzel, hiç yumuşama yapmamış, kolayca da çıtır çıtır ikiye de ayrılan bir salatalık turşusu oldu. Mutlaka bu tarifle denediğinizde çok güzel turşular elde edeceksiniz. Elimden geldiğince bütün püf noktalarıyla size salatalık turşusunu anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi salatalık turşusu serin yeri sever. Eğer eviniz sıcaksa Ekim ayı gibi salatalık turşunuzu yapabilirsiniz. Kaynar salatalık turşusunda özellikle ufak salatalık seçmeye özen gösterin. Tabii ki mutlaka diri ve yumuşak olmamasına da dikkat edelim. Bu arada arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Bu sayede başka güzel yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.